Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Barbie'ler için gardırop yapmayı göstereceğim. Böyle bir kutu var elimde. Ee, bu kutunun içine şöyle birkaç tane karton parçası var. Onları bu şekilde koyacağım. Ee, daha sonra diğer karton parçalarından da raflar falan hazırlayacağım. Tabii öncesinde hepsini bu beyaz kağıda kaplayacağız. Evet arkadaşlar, hepsini kapladım. Ben yapışkanlı kağıt ile kapladım. Eğer siz isterseniz A dört kağıdı ile de kaplayabilirsiniz. Şimdi rafları istediğimiz şekilde ayarlayacağız. Ben böyle dizdim. Bu raflara ayakkabı ve çanta koyacağım. Buraya askı asacağım. Buraya çekmece hazırlayacağım. Buraya elbiseler asılacak. Buraya da katlanmış kışlık kazaklar tarzı şeyleri koyacağım. Ben böyle dedim ama hani farklı şeyler de koyabilirim raflara. Şimdi bunları silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Siz daha farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Raflar bitti. Şimdi şu iki parçayı alt ve üste yapıştıracağım. Kağıt yetmediği için bunun arkasını kaplayamadım. Bu çubuk çöp şiş. Elimde gri boya olsaydı bunu griye boyayacaktım. Ama olmadığı için bu renkte kullanacağım. Bu şekilde çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz eşyaları yorumlara yazabilirsiniz.